Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için TV8'in günlük dizisi Canım Annem'in sevilen ismi Selin Sezgin'den yepyeni Instagram paylaşımları getirdim. Hem çekim yaparken hem de tatil yapan güzeller güzeli oyuncumuz sık sık Instagram paylaşımları yapmaya devam ediyor. Tabii ben de bu yeni kareleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Canım Annem dizisini beğeniyorsanız ve oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.